Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft'ta sizlerle ben Mustafa. Bugün ee, gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz, mobil ama uh, burada da kendi skinim var, ne kadar şeyim ama burada Optifine kullanılmadan dolayı ee, şey yapamıyoruz arkadaşlar. Yani skinimi de burada bırakmadım, yani başka bir yerde başka bir skinde oynamadım. Gördüğünüz gibi ben yine aynı skinim. Her neyse, zaten her şeyi biliyoruz. Aynı e, gerçek hayattaki şey gibi. Şimdi yine yapalım. Bir tane seri yapalım. Seri de koyalım. Şurası, şuna tıklayalım. Bir tane de böyle çubuk. E, balta yapmak için bir tane daha lazım. Bekle. Hemen keselim şurada. Ee, kır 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 kır. Tamam. Koy şimdi. Oba. Evet. Ee, dur şimdi. Şimdi balta yapmamız için. E ben ba balta yapmak istiyorum. Balta diye yapamıyorum ben. Ha? Ha. Vallahi balta yapamıyorum ya. Ama bak. Bak şimdi. Bunu unutuyor, unuttum bak. Tamamdır. Hemen kıralım şuradan. Arkadaşlar video yükleyemedim çünkü e, internetimin hızı çok yavaştı. Artı bir de internetim gitti. E, o yüzden de bir, yani bir ay neredeyse bir ay boyunca neredeyse video o yüzden yükleyemiyordum. E, başka o kadar işte gördüğünüz gibi işte Minecraft'ı yine bırakmadık. E, en son işte mobil oyunumuzu yüklemiştik. Bunları tabi önceki butonu falan koyamayacağım yani zaten yok. Ee, şeyi de koyamazdım. Introyu. Çünkü e, bilgisayarım cezalıyım. O yüzden de zaten cumartesi günleri e, bir tek şey yükleyemiyorum. Hem de e, internet böyle bilgisayardaki oyunları isterseniz de bilgisayardaki oyunları ancak cumartesi günleri atabilirim. Bu arada on üç abonemiz olmuş. <laughs> Ona da şükür. Allah şükürler olsun. Hop. Şarjımız kaç? yüzde on beş. Yeter. Ee, işte öyle. Bu arada içeride ses gelebilir çünkü e, babamlar falan içeride ses gelebilir, konuşuyorlar. Şarkı şarkı falan dinliyorlar.
Her neyse, şu an çok güzel gidiyoruz. Evet. Hemen evimizi yap, yap, bitirelim ve sonra da videomuzu sonlandıralım. Evet. Şimdi ben şu ağaçları alayım buradan. Öyle sanki, aha şurada tavuk gördüm. Nereye gittin la? Oğlum iki dakika nereye gitti? Aha. Oğlum burası niye siyah la? Vallahi ya. Neyse tavuğu boş ver. Koş şimdi. Şunu da dikelim şuraya. Bunlar da lan bizim crafting. Akşam olmadan bitirseydik şunu ya. Ha şurada. Ee, hemen şuradan yapalım. Şimdi ilkten odunumuzu yapalım şöyle. Tamam. Aynen. Tamam. Ah kolum. Ee, şimdi nereye yapalım evimizi? Şu crafty'yi de alalım. Aşağıda ineği de var. İnek. Aha. Nasıl kaçtı? Bak. Bunda blok yok ama. Aynen. Derimizi de aldık. İşte öyle arkadaşlar. O yüzden de yani video koyamıyordum. Bu arada bu skin'i falan bunu nasıl yüklediğimi hepsinin videosunu yapacağım ve bu e, çektiğim video programında onun da tanıtımını yapacağım. E, böyle şey kullanım kılavuzu gibi yani bir şey. E, vur lan. Şunu vur ya. Hah, bir vuruşluk canı varmış zaten. Nereye yapsam evi ya? Yapacak yer de yok kendisine ya. Şunu mu öldürsek? İçim kaldı bak sende. Sen var ya bana çok deri vereceksin. Ha kaçıyor ya. Abi bu tableti kullanmak da var ya. Bir dert. Kafalı yok. Kafalımız beş tane oluyordu galiba. Ee, iki, iki, dört. Aynen. beş tane galiba. Burayı yapalım. Güzel burası.
Koy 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 koy. Aynen. Koy. Ufak ev istiyorum ben de şu anlık. Video uzun olsun diye. Bu arada altı dakika olmuş. Gördüğünüz gibi skinimin fotoğrafı var. Lan. Koy bunu da. Şunu da alabilir miyim? Teşekkürler Türkiye. Tamam. Şimdi cuk cuk cuk. Bakın buna time set falan da yok. Abi odunun şeyi bitiyor ya. Baltamın. Ee, vur vur vur. Bakın bitti ya. Elimde şey. Aha. Ya. İşte sevmiyorum böyle olayları da ya. Abi akşam oluyor ya. Akşam olma. Ne olur ya. Vallahi akşam oluyor ya. Orada odunu da gördüm bu arada. Ah, kolum acıdı yeminle. Tamam. Şimdi içeri gir, crafty'yi koy. Koy şimdi. Şimdi bunun hepsiyle yarım blok yapalım. Ya bir tamam. Oo, fazla bile yaptık ya. Koyduk mu? Yok, koyalım. Şöyle yapalım. Uh. Koydum bir tane, tamam. Bir tanesi yeter. Koy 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 koy. Ben bu evi video dışında düzenlerim. Şimdi ee, torç kömür bulmamız lazım torç için. Geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geri döndüm. <coughs> Evet. Şimdi cuk cuk cuk. Evet arkadaşlar, geri döndüm yine. Ee, zaten bu videonun başı intro falan olmayacak, geçiş efekti falan. Çünkü bilgisayardan biliyorsunuz cezalıyım. Hemen zaten bu videoyu çektikten sonra hemencik şey yapacağım. Şimdi ee, şurada böyle, orada böyle bir sabah. Neyse. Ee, şunları da koyalım ve videomuzu sonlara, sonlandıralım. Koy. Lan. Kır bebeği.
Yerleri de yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet. Şuna koy. O kadar ufak ki. Şey yani. Elim bile her yere yetişiyor. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, ve şu, e, ne diyeyim, videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.